Evet arkadaşlar, Nilsena balon kaydıraktan kayıyor bu sefer. Şöyle. Alp Kemal peşine ve Zeynep Naz peşine. <laughs>
Baba.
Şuradan çıkıyorlar merdivenlerden.
Baba. Orada basınca ama yüzmeye geldi.
Ve yine şuradan bu sefer Nilsena Hanım. Nilsena! Ve ardından Zeynep Naz geliyor. Naz Hanım. Ve daha sonra da Alp Kemal Bey. <laughs> Evet, kayarken güzel oluyor ama çıkması biraz birazcık meşakkat.
Kameraya.
Tamam, al bakalım.
Arkadaşlar şimdi kaydıraktan kayacağız. Evet arkadaşlar. Ay düşeceğim. Evet arkadaşlar. Yavuz. Allah. Tamam kay. Kay. Tamam kayıyorum. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bir daha. Bakın.
Tamam, devam et sen oyuna. Şöyle kayanlar var. Nilsena biraz kendisi çekim yapmak istedi. Ona verdik telefonu da. <laughs> Alp Kemal'le birlikte kayıyorlar. Ve Zeynep Naz. Zeynep Naz bu sefer bu taraftan kayacak gibi, evet. <laughs> Evet, sizdeyiz. Evet. Zeynep Naz. Arkadaşlar çekim yaptığım yer çok iyi bir yer değil. Şöyle kenardan çekim yapmaya çalışıyorum. Nilsena Hanım da illa beni çek baba dedi. Al Alpoş Bey var. Bir de Zeynoş Hanım çıkmaya uğraşıyor. Tamam. Şöyle biraz daha geriye gideyim.
Ve Zeynep Naz'la Alp Kemal. Nilsena. Evet, öylece kayabilirsin. İstersen. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. <laughs> Zeynep Naz geliyor, Zeynep Naz'a dikkat. Ulan oldu da. Tamam. O şekilde daha kaymayın Nilsena. Diğer türlü kayın. Nilsena. Diğer türlü. Üçünüz birlikte kayın. Üçünüz. Evet, Nilsena Hanım ve Zeynep Naz Hanım. Aa. <laughs> Zeynep Naz Hanım pencereden bakıyormuş.
Minik fare.
Ablası çıkmış onlar. Alp Kemal çıkmış. Evet, yukarıdalar şimdi. İnecekler. Onları bekliyoruz. Zeynep Naz, kayın. <laughs> Dikkatli. <laughs> Bu sefer tren yapıp kaydılar. Tamam. Evet arkadaşlar, tekrar kayıyorlar. Süreleri doluyor. Birazdan çıkacaklar. Son birkaç sefer daha kayma hakları kaldı. Ama burayı sevdiler. Keyifleri yerinde. Yine galiba tren yapacaklar. Aynı şekilde.
Abiciğim, süreler tamam. Gel.
<laughs> Evet, çıkıyorlar. Süreleri bitti. Şöyle.
Aşkım anneyi kucağına alsana.
Şurada çıkıyorlar hep birlikte.
Gel.
Evet Nilsena Hanım. Bitti. Evet arkadaşlar, çıktık şimdi bu balonlu kaydıraktan. Buyurun Zeynep Hanım. Zeynep Naz Hanım. Bir şey söyleyecektin arkadaşlar diye geldim buraya. Seni bekliyoruz. Nasıl, güzel miydi?
Güzeldi.
Tamam. Hani ablam nerede?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz Zeynep Naz Hanım. Ablam, ablam da gelsin Alp Kemal'le birlikte. Gel Alp Kemal. Alp Kemal gel oğlum. Gelsin Nilsena. Ha, ayakkabılarını giyemedi Nilsena. Şöyle e, geriden göstereyim. Güzel bir balon kaydırağı yapmışlar. Ne bileyim, adını ben koydum bilmiyorum da. Neymiş? Mickey Slide falan yazıyor. Güzel bir ba- balon kaydırağı. Ee, çok eğlendiler. Burayı sevdiler. Şöyle gelin. Sen de gel ablanla Alp Kemal abinin yanına gel Zeynep Naz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. <laughs>